Neslihan tam Serhan'dan kurtuldu derken şimdi ise Serhan ile yeniden evleniyor. İşte bundan sonra Yabani'de bizleri neler bekliyor? Konuya dair tahminlerimi, fikirlerimi ve gelen bilgileri detaylı bir şekilde sizlere anlatımıma geçeyim arkadaşlar. Geçmeden önce, detayları anlatmaya geçmeden önce sizler de artık Özge'nin Yabani'ye veda etmesini istiyorsanız videomuzu beğenerek sayımızı bu şekilde göstermiş oluruz. Bakalım kimler Özge'den artık çok sıkıldı ve Yabani'ye veda etmesini istiyor. Sayımızı bu şekilde belli etmiş olursunuz. Şimdi haydi anlatımımıza geçelim. Özge kocası Güven'i şantajla yanında tutmaya çalışıyor adeta ama yakında Özge patlayacak diyebiliriz. Yani Güven Özge'yi zaten kapıdan dışarı atacak arkadaşlar. Özge kesin bir şekilde yakın bir zaman içinde Yabani'ye veda edecek. En fazla üç hafta daha kendisini görürüz. Yani senaryosu bitecek ve Yabani'ye veda edecek arkadaşlar. Özge'nin foyası ortaya çıktıktan sonra, veda ettikten sonra tabii ki de Serhan'dan boşanacak, yeniden ayrılacak arkadaşlar Neslihan. Yani en fazla üç hafta diyebiliriz. Özge'nin şantajları ortaya çıkacak, foyası ortaya çıkacak ve ondan sonra Neslihan da Serhan'dan bu sefer kesin bir şekilde kurtulmuş olacak. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Ayrıca birçok izleyicimiz yorumlarda arkadaşlar Leyla ile yani Elif ile Yaman Ali'yi gerçekten yakıştıranlar bayağı olmuş. Sizce Elif ile Yaman Ali olmalı mı yoksa Yaman Ali ile Rüya daha mı iyi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de şu anda senaryo değişmezse Yaman Ali ile Rüya kesin bir şekilde çift, çünkü başroller arkadaşlar. Ama çok istek gelirse belli olmaz bu işler, senaristler sonradan senaryoyu değiştirebilir. Sizler de Yabani'ye ait önceden olacaklardan bilgi sahibi olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi